Gül, bu ruh çağırma tahtasıyla sen mi oynuyorsun?
Evet, ben oynuyorum.
Nasıl oynandığını biliyor musun?
Tabii biliyorum.
Fakat bu oyun en az iki kişiyle oynanır.
Ben her zaman tek başıma oynuyorum. Nasıl oynadığımı görmek ister misin?
Yani benden oynamak istemiyor musun?
Hayır, ben oynamak istiyorum ama Kaptan Larsen seninle oynamak istemiyor.
Kim bu Kaptan Larsen?
Bilmiyorum, bir ruh işte. Ben sorarım, o cevap verir.
Peki, sor bakalım.
Kaptan Larsen, annem çok güzel bir kadın, değil mi? Niye cevap vermiyorsun? Kaptan Larsen, bu yaptığına kabalık derler.
Tatlım, belki uyuyordur Kaptan Larsen.
Hayır, o hiç uyumaz.
O halde senin biraz uyuman gerek.
Doğum günüme Ekrem Bey'i çağıracak mısın?
Bu isim de nereden hatırına geldi?
Ekrem Bey'in sizinle evlenmek istediğini biliyorum.
Hı? Bu da nereden çıktı?
Kuşlar söyledi. Anneciğim, onunla evleneceksin değil mi?
Yok canım, bunu düşünmedim bile. O benim için iyi bir arkadaş. Hepsi o kadar.
Yani onu babam kadar seviyor musun?
Baban kadar mı? Bak güzel kızım, seninle bunları konuşmak istemezdim ama bazı şeyleri senin de artık bilmen gerekiyor. Ben babandan başka hiçbir erkeği sevemem. Hadi artık uyu bakayım. Kapa gözlerini. Alo, alo! Evet, şehirler arası konuşuyorum. Resepsiyon, sen benden alay mı ediyorsun? Yarım saattir telefon başında bekliyorum. üç yüz on bir numaralı oda cevap vermiyor mu? Anlamadım. Vazifen tabii. Sus lan, fazla konuşma! Şu Allah'ın belası odayı bir daha ara diyorum sana.
Fazla bağırmayın, Gül uyanacak.
Ee, bunlar adamı deli ederler. Peki, peki, bekliyorum.
Asıl kabahat Gül'ün babası olacak o adamda. Bir tek kızının doğum gününe nasıl gelemiyormuş? Bunu ona sormam lazım. Evet. Evet. Kaç numaralı oda mı? Sağır mısın be? üç yüz on bir numaralı oda dedim. Allah belanı versin! Şikayet mi edeceksin? Cehennemin dibine kadar yolum var.
Alo. Alo. Şehirler arası mı? Hayır, konuşmak istemiyorum. Ay. Aa, ne arıyorsun sen burada?
Yatağım sallanıyor, uyuyamadım.
Sana öyle gelmiştir.
Ahmet, sen miydin?
Evet efendim. Bakın, hiç fare yok. Bütün kapanlar boş duruyor.